Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Hande Erçel'in yeni tarzı herkesin dikkatini çekti. Bir dergi çekimi için stilini değişen Hande Erçel oldukça e, güzel e, karşılandı ve binlerce like, binlerce yorum aldı. Eğer sizler de Hande Erçel ile ilgili en son haberleri anında görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.